Merhaba. <clears throat> Merhaba, bugün sizlerle birlikte markadan gelen kargolarımı inceleyeceğiz. Bunları kendim aldım. O yüzden bunları şey yapacağız. Ayrı bir videoda yapacağız. <clears throat> Sesim birazcık kötü çünkü hastayım. O zaman açalım. Şimdi birinci de böyle şeyler aldım. Bir dakika göstereceğim. Bunun gibi şeyler aldım. Kombinlerim diye. Böyle bir üstü aldım. Böyle gözüküyor. Yeni telefon aldım. Çünkü diğer telefonum eskiydi arkadaşlar. Yeni bir kamera aldım. Sarı. Böyle şeyler aldım. Şunu en yukarı koyayım. Bunu da en yukarı koyacağım. Bunlar benim gözlüğüm. Şöyle üstler aldım. Tamam. Sonra başka bunları aldım. Diş macunu falan. Böyle sticker gibi bir şey var ama ben bunu ajandam yapacağım. Böyle bir lime'lı içecek aldım. Kapağını da beğendim çünkü. Böyle okuma kitapları aldım. Bazıları korkunç, bazıları da animasyon gibi. Böyle bir şey aldım. Vantilatör yaz aylarında için. Bu da ısıtıcı herhalde. Bilmiyorum. Benim kargom bu kadardı. Ama şunları da göstermek istiyorum size. Çünkü bu kadar kısa video olamaz. Şimdi böyle bir kedi aldım. Kedi mi tavşan mı bilmiyorum. Ama bunları giriş ekranımda kullanmayacağım. Çünkü giriş ekranını ben çok zor yaptığım için ve onları çok zor olduğu için bunu koymam da zor olacak. O yüzden bunu koymayacağım. Böyle bir saksı aldım. Şunu sulasana.
Şöyle bir bilgisayar aldım. Çünkü benim bilgisayarım eski değil de yani çalışmıyor, bozuluyor ikide bir. Tamir ettirmeyi göndermeyeyim diye ben de şey yaptım. Pasaport aldım. Gezmeye çıkarız diye, tatil vlogları gelir diye. Böyle bir kupa bardakları aldım. Bir güneşli, biri çiçekli. Bence evime çok iyi yararı dokunacak. Böyle bir telefonlar aldım. Bunları çok kullanmayacağım. Aslında hiç kullanmayacağım. Ama yine de dursun. Böyle bir içecek şişesi aldım. Ben içecek şişesini çok sevdiğim için, koleksiyonum olduğu için aldım. Bir tane de suluk aldım. Yine sevdiğim için. Böyle bir kıyafet aldım. Ben bunu çok sevmedim ama yine de aldım. Şunu aldım. Uydu. Böyle aldım. Sonra böyle bir gözlük aldım. Bir de bunu aldım. Yakışırlar diye. Böyle bir tarak aldım. Benim tarağa çok ihtiyacım var. Çünkü evde tarağım yok. Böyle bir su şişesi aldım yine galiba. İçecek de olabilir. Böyle bir kalem kutusu aldım. Böyle. Böyle bir ağız gargarası herhalde bu. Bilmiyorum ama yine de aldım. Böyle bir defter aldım çiçekli. <clears throat> Böyle bir şey aldım. Altıma da bunu aldım. Böyle kalemler gördüm. Çok hoşuma gitti. Ben de alayım dedim. Bir de bunu aldım. Bu poşet bitti. Şimdi bu poşette. Böyle bir şey aldım. Kimler tanımıyorum ama kart herhalde. Fotokart da olabilir. Aa bak, bu kitapları çok beğendim ben. Benim kitap koleksiyonum gibi bir şeyim var. Kredi kartlarım bunlar. Almadım. Bir de böyle bir kamera aldım. Başka bir şey aldım mı hatırlamıyorum. Bunları yerleştireceğiz şimdi size beraber. Ben bu mavi kamerayı kullanacağım. Vloglar için de bunu kullanacağım. Şimdi o zaman başlayalım. Etrafı toplayarak. Şimdi bunları çöp aslında. Daha bunu su doldurmamıştım ama neyse. <clears throat> Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle kupalarımı şuraya, dur kameraya bir yere sabitleyeyim. Şuraya sabitleyeyim. Şu kupalarımı şuraya koyacağım. Aa, niye oraya gitti o? Bir dakika. Aa!
Önemsemiyoruz. Diğer kupamı da şuraya koyacağım. Abart. Uf, arkadaşlar çok canımı sıkıyor böyle şeyler. Zaten ben bunu çöpe atmayı düşünüyorum. Hiç kullanışlı değil veya başka bir yere koyarım. Çünkü ikide bir eşyalarım kayıp gidiyor. Neyse. Sonra pasaportlarımı çekmeceye koyacağım. Yani pasaportlarımızı şuraya koyacağım. <clears throat> Telefonum şurada olsun. Bu benim birinci telefonum, bu da ikinci telefonum. Bu kıyafetlerimi en sona koymaya düşünüyorum. Bunu buraya koyacağım. Defterimi de aynen buraya koyacağım. Ben buraya bir tane sandalye atmayı düşünüyorum. Burada da bir şeyler yazmayı düşünüyorum. Kameramı buraya koyayım. Kredi kartlarımın yerini biliyorum zaten. Burası. Tamam. Şimdi böyle bir yer vardı. Dur, kutu vardı. Bunun böyle koyayım. Bunu da tuvalete götüreyim. Böyle kaykalın siz eşyalar. Aa, iki tane çilekli çıktı. Ben bir tanesi şeyli aldım. Ama yine de bunlar çıktı. Bir şey olmaz. Moral bozmuyoruz. Çöpe atayım. Tamam. Neyse bunları, bunu değil de bunu ve bunu bir yere koyacağım. Bunu yemek yerken şey yaparız diye, ferahlarız diye. Bunu da şuraya koyacağım. Hatta çocuk odasına koyayım ben. Tamam. Bunu da aynı yere koyayım. Mumu şuraya koyacağım. Tamam. Bir tane çekmeceyi bunun yerine yaparım diye düşünüyordum ama yok, sığmıyor. Onun yerine kutuya koyacağım ben. Ve bunlar da balkonda dursun. Tamam. Şu kıyafetlerimi koyayım da önceden. Neyse arkadaşlar, benim bu kadar videom. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. O zaman görüşürüz.